Herkese merhaba arkadaşlar. Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz pembe renkli tacı yapacağız birlikte. Şöyle göstereyim size ve daha sonra yapımına geçeceğiz. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Hatta e, reçineyi ve malzemeleri nereden temin ettiğimi de e, yine açıklamalar kısmında belirteceğim. E, bu şekilde yine kristallerimiz var. E, tüm malzemeleri oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet, ilk olarak yapraklarımızı ve çiçeklerimizi yapmakla başlayabiliriz. Şimdi bu telden nasıl yapıyorum çiçekleri onu göstereyim size. İlk önce yaprağı göstereyim. Şöyle bir kalem yardımıyla telimden uç kısmından şu şekilde sarıyorum ve böyle büyük bir yuvarlak oluşturdum. Şimdi bunu kestim. Elimle hafifçe yukarıya doğru çekiyorum ve şekil veriyorum. Uç kısmını hafif bastırıyorum. Elimle böyle bir yaprak şekli verdim. Şimdi çiçeği de hemen göstereyim. Onu da hemen bir kalem yardımıyla üç yapraklı bir çiçek yapacağız. Şimdi hemen ikinci yuvarlağımı yapıyorum. Çevirerek. Bakın böyle. Telimi birkaç kez şöyle dolayabilirim. Şimdi üçüncüyü de yaptık. Telimi kestim. Ve elimle şekil veriyorum. Burada teli birkaç kez araya dolayabilirdik. Ben o işlemi yapmadım. Yani daha sabit durması için, ama biz bunun ortasını da yine dolduracağımız için çok da önemli değil. O zaman da yapabiliriz. Şimdi bu şekilde çiçeğimi de hazırladım. Şimdi hemen reçine ile çiçeğimizi hazırlamaya geçebiliriz. Ben hemen makineyi açıyorum. U V kurutucu bir makine kullanıyorum.
Makinamızı açtık. Normalde e, bu reçineyi arkadaşlar e, bu ışığa çok fazla yakın çalışmıyoruz. Ama ben sizin görmeniz için şimdi hemen burada birkaç tane yapacağım. Çünkü mavi ışık hemen anında kurutuyor reçineyi. Bu şekilde daldırdım. Bakın. Ve hemen ışığa tutuyorum. Ve bir tane süngerim var. Bu süngerin üzerine batırıyorum. İçinde kurumak için, kuruması için bekletiyorum. Şimdi çiçeğimi de hemen batırayım. Ve böyle. Zaten mor ışıkla temas ettiği anda kurumaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları bu şekilde hazırlayacağım. Ve diğer aşamalarına geçebiliriz o zaman. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde pudra pembesi altı numara olan kristallerimizi telime geçirdim. Şimdi bunu bu şekilde bir tel taç üzerine sarmaya başlayacağım. Şimdi şöyle hemen böyle bir başlangıç yaparak tacımıza monte etmeye başlıyorum. Biraz mesafe bıraktık burada. Ve şimdi böyle sararak ilerliyoruz. Hiç telimi koparmadan burada ilerleyeceğim arkadaşlar. Böyle iki tarafına da dallarımızı yerleştiriyorum. Dalların boylarını orta kısma geldikçe hafif uzatabiliriz. Kenarlar biraz daha az olabilir.
Şimdi oldukça böyle seyrek bir şekilde aralarda boşluk bırakarak bu altı numara kristali yerleştiriyorum. Daha sonra aralarına o gül kurusu olan renkten dallarımızı aralara ekleyeceğiz. Sonra da çiçeklerimizi, yapraklarımızı ilave ederek tacımızı tamamlamış olacağız. Şimdi ortaya doğru yaklaştıkça dediğim gibi birazcık uzatabiliriz. Üçlü yapıyordum. Örneğin dörtlü yapabilirim şimdi. sıfır kırk milimetre arkadaşlar. kırk numara yani tel kullanıyorum. Bakır rengi tercih ettim burada. Şimdi şu orta kısımda dallarımızı biraz daha uzun tutalım. Ortaya kadar yapmaya çalışacağım ki siz de görün nasıl zeminini hazırlıyorum. Yani bu şekilde kısadan uzuna doğru boyunu ayarlayacağız. Daha sonra da sonradan ilave edeceğimiz dallarla araları zenginleştireceğiz. Şimdi bakın bu uzun dallardan devam edeceğim. Ben bunu tamamladıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Evet, pudra rengiyle böyle bir tur geçtikten sonra şimdi gül kurusu böyle dallarımız var. Gül kurusu kristalle hazırladığımız, hemen onları şöyle birkaç tane kısa hazırlamıştım. Kısa olanlardan şöyle uç kısmına yerleştirerek başlıyorum.
Bu şekilde fazla olan kısmını kesiyorum. Böyle dolayarak bakın buradaki dalımıza bu şekilde doladım ve kesiyorum. Şimdi bütün dallarımı bu şekilde yerleştireceğim. Pudra pembesinden iki dizi kristal kullandım arkadaşlar. Kalan kristalleri de iki diziden kalanlarla da bu şekilde dallar hazırladım. Aralarda boşluklar kalırsa sonradan onları da ilave edeceğiz. Şimdi önce gül kurusu rengini yerleştirerek devam ediyorum. Her iki tarafa da dallarımızı yerleştiriyoruz. Aralara da yapraklar ve çiçekleri ilave edeceğiz. Bu şekilde dallarımızı tamamladık. Şimdi çiçeklerin ve yaprakların montajını göstereceğim size. Öncelikle çiçeklerimizin ortasına birer tane kristal yerleştireceğim. Şöyle pembe renkten. altı numara pudra pembesi kristalimi.
Şöyle çiçeğin ortasına yerleştiriyorum. Birkaç tanesini bu şekilde hazırlayacağız. Birkaç tanesini de bu şekilde beş tane piramit kristalime, gül kurusu kristalimin ortasına böyle küçük piramit kristalim var, pudra pembesi. Bu küçük kristali bunun arasına yerleştiriyorum, ortasına. Şu fazla olan kısmını kesiyorum dip kısmından. Ve böyle çiçeğimin ortasına yerleştiriyorum. Şöyle aralardan sararak sabitliyorum. Çiçeklerimizin bir kısmını böyle, bir kısmını da bu şekilde hazırladım. Şimdi yapraklarımı da böyle iki yaprağı birbirine monte edeceğim. Uzun olan telimi bıraktım. Çok kısaysa tel ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben telim yeterli olduğu için bunları kullandım. Bir tanesini kesiyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra montaja geçeceğim. Montajda da şu şekilde yapraklarımı aralara yerleştireceğim. Telim biraz kısa olduğu için fazla saramadım bunu. Normalde daha uzun olduğu zaman birkaç kez daha çevirebilirim. Şu alt kısma bir tane çiçek ilave edeceğim. Şimdi şöyle hazırladığım yaprakları Bu şekilde ilerliyorum. Yine şu iki yaprağın arasına bir tane çiçeğimizi koyalım. Bakın gayet hoş görünmeye başladı. Aksesuarımız oluşmaya başladı. Şimdi bir yaprak bir çiçek şeklinde şu anda ilerliyorum. Evet, bakın arkadaşlar böyle çiçeklerimi ve yapraklarımı aralara ekleyerek devam ediyorum. Arkadaşlar aksesuarımız hazır. Bu şekilde araları e, ekstra dallar ekleyerek yoğunlaştırdım. Şeffaf çiçeklerle, yapraklarla bu şekilde süsledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.